Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört Mayıs, günlerden çarşamba. Hep birlikte kripto para piyasasında son yirmi dört saatte neler olmuş kısaca bunlara değiniyor olacağız. Aynı zamanda bildiğiniz üzere bugün Fed'in basın açıklamaları olacak. Yani F O M C'nin son günü ve hem faiz kararını hem de oradan gelecek açıklamaları takip ediyor olacağız. Öncelikle kısaca bir küresel piyasalara bakalım. Arkasından Fed'le ilgili birkaç yorumda bulunacağım ve sonrasında da kripto para piyasasıyla aslında, e, analizlerimize ve bültenimize devam ediyor olacağız. Haydi başlayalım o zaman. Küresel piyasalara baktığımızda bildiğiniz üzere Türkiye tarafında hala tatiliz. E, aynı zamanda dün A B D endeksleri açıktı. Burada da yataya yakın pozitif kapanışlar olduğunu gördük. Diğer yandan şöyle bir Asya'ya baktığımızda Çin'de de hala tatilin devam ettiğini görüyoruz. Diğer yandan Nikkei'de dün açık değildi ve, e, şu an açık olan, e, S and P Asya iki yüz, e, endeksi var. Burada da yataya yakın negatif bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Emtialara baktığımızda altın bin sekiz yüz altmış iki dolar, gümüş yirmi iki nokta elli dolar ve Brent petrol ise yüz altı dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Dövize geçtiğimizde dolar T L paritesi on dört seksen iki ve Euro T L paritesi ise on beş nokta elli yedi elli sekiz seviyelerinde fiyatlanıyor diyebiliriz. Evet, bugün ekonomik takvimimizin en önemli gündem maddesi Fed'in F O M C e, toplantısı. Burada bildiğiniz üzere faiz artırımı ile ilgili bir karara varılacak. Mart ayında yirmi beş baz puanlık bir faiz artışına gidilmişti. Bu toplantıda ise faiz artış oranının elli baz puan olması bekleniyor. Yani elli baz puanlık bir beklenti var. Hatta piyasada çok büyük bir oranla elli baz fiyat, elli baz puanlık aslında faiz artırımını puan, e, fiyatladığını biz düşünüyoruz buradaki faiz artırım kısmını. E, ancak tabii ki şöyle birkaç etkenden bahsedelim. Ee, daha önceki yayınlarda da bahsettim. Bence faiz artırımı kısmından daha önemli olan kısım bilanço daraltılması ile ilgili yapılacak olan açıklamalar. Çünkü burada bilanço daraltılması ile ilgili daha agresif adımlar atılması. Yani örneğin <clears throat> bilanço daraltımına hemen başlıyoruz ve bu kadar atıyorum büyük bir meblağ ile başlıyoruz veya işte ilerleyen dönemlerde daha hızlı bir, e, bilanço daraltılması süreci izleyeceksiniz vesaire vesaire. Bu tarz daha agresif, daha şahin söylemler kripto para piyasasını ve aslında riskli varlık gruplarını negatif olarak etkileyebilir. Yani bugün Fed'i takip ederken aslında neyin neye nasıl etki edeceğini de biraz anlamamız gerekiyor. O yüzden böyle kısaca bir açıklama yapacağım. elli baz puanlık faiz artırımı beklentimiz. elli baz puanın altında kalması faiz artırımının, örneğin yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı gelmesi piyasalara daha güvercin ve daha olumlu yansır. Diğer yandan elli baz puanın üzerinde bir faiz artışı gelirse, örneğin yetmiş beş baz puan gibi, bu da piyasaları biraz daha negatif etkileyecek bir durum, kripto para piyasası da buna dahil olmak üzere. Ve bilanço daraltımı ile ilgili söylemlerde daha agresif bir tutum izleneceğine dair mesajlar bu sefer yine kripto para piyasasının aynı zamanda küresel piyasaları, hisseler, e, emtialar gibi gibi riskli varlık gruplarını özellikle negatif etkileyecektir. Ancak bilanço daraltılması ile ilgili daha güvercin söylemler, daha işte belki ertelenmesiyle ilgili söylemler gibi bir durum söz konusu olursa bu da piyasalara görece olumlu yansıyabilecek durumlardan bir tanesi olur. Ve Haziran ayındaki, e, F O M C toplantısına dair bir projeksiyon görebiliriz konuşmalarda. Burada da, e, artık Haziran ayında bu aydan sonra işte yine elli baz puan mı faiz artışı gelir, yetmiş beş mi gelir gibi gibi buraya doğru olan yönlendirmeler, orayla ilgili söylemleri de takip ediyor olacağız. Faiz artırımında adımlar ne kadar, e, büyük atılırsa, bunun dışında bilanço daraltılması ile ilgili ne kadar agresifleşirse bu kripto para piyasasına da o kadar olumsuz yansıyabilir. Yansıyabilir diyoruz. Kesinlik belirtmek doğru olmayacaktır. Çünkü piyasada çokça faktör etkili olabiliyor. Ancak, e, genel anlamda bunun bir olasılık olduğunu bugün işlem yapan herkesin aklının bir köşesinde tutması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü, e, küresel çapta etkisi olabilecek bir durumdan bahsediyoruz. Fed'in F O M C toplantıları oldukça önemli. Şimdi kripto para piyasasıyla devam edebiliriz. Evet, F O M C artık saatler kala Bitcoin otuz sekiz bin altmış altı dolar, Ethereum iki bin yedi yüz doksan altı dolar ve K C S on yedi nokta doksan altı dolar seviye, seviyelerinde fiyatlanıyor. Burada en çok değer kazananlara baktığımızda G X yüzde yüz altmış beş oranında bir yükseliş sergilemiş, Vision yüzde otuz dört, e, S H R yüzde otuz bir ve D A R da yüzde yirmi dokuz oranında bir yükseliş sergilemiş son yirmi dört saatle kıyasladığımızda. Kripto para haberlerine geldiğimizde Wisdom Tree'den bir açıklama geldi. Wisdom Tree bir varlık yönetim firması ve varlığında yetmiş sekiz milyar dolarlık bir varlığı bulunan, bunu yöneten bir firma bildiğiniz üzere. Kendileri dediler ki kriptolar yeni bir varlık grubu ve insanlar artık bunu inkar edemez. E, yatırımcılar da bunu inkar edemez, işte büyük kurumsallar da bunu inkar edemez. Kripto artık bir varlık grubu. Bununla ilgili adımlar ve aksiyonlar alınması gerektiğini düşünüyorlar. Yani kriptoları yok saymak, bunları yasaklamaktansa Daha çok aslında bunun yeni bir varlık grubu olduğunu, burada artık yatırım yapılabilir bir ürün grubu olduğunu, insanların kabul etmesi gerektiği ve buna göre de aksiyon alması gerektiğinden bahsetmişler. Belçika tarafından gelen bir haberimiz var. Belçika'da regülasyonla ilgili ufak bir adım atıldı. Burada da şöyle bir gelişme yaşandı. Belçikalı firmalar ve aynı zamanda aslında Avrupa Birliği'nde Avrupalı olan firmalardan da bahsediyoruz. Belçika'da operasyon gösteren. Ee, burada kripto ile ilgili firmalar, yani kripto varlıkların alım satımı ile ilgili ve cüzdan sağlayıcılarla ilgili bir adım geldi. Kendileri Belçika'nın regüla-, regülatörleri e, kendilerinin kayıt olmalarını istiyor. E, belirli bir kural taslak belirlemişler. İşte, e, bir aslında Temmuz'a kadar artık, e, operasyon gösterdiğini regülatörlere belirtmesi gerekiyor firmaların ve bir Eylül'e kadar da kayıt sürecini artık başlatmış olması gerektiğinden bahsetmişler. Özellikle detaylara baktığımızda bence en çok dikkat çeken şeylerden bir tanesi firmalara getirilen sermaye koyma, minimum sermaye şartı. elli bin euroluk bir minimum sermaye şartı koymuşlar. Bütün kripto ile alakalı hizmet veren firmaların kendilerini kayıt ettirmesi gerekecek. Bu da Belçika tarafından gelen bir regülasyon haberi. Hawaii tarafından bir haberimiz var. Hawaii bir, e, A B D aslında, e, eyalet diyebiliriz. Kendileri burada bir, e, görev gücü kurdular, bir, e, birim oluşturdular diyelim. Bitcoin ve Web üç teknolojileri ve aslında blockchain teknolojisini detaylamasını incelemek ve blockchain teknolojisiyle kripto varlıkları nasıl ve nerede kullanabilecekleriyle ilgili çalışma yapmak üzerine bir aslında adım attılar. Bu da adaptasyon konusunda önemli bir gelişme diyelim. MicroStrategy'nin bilançoları yayınlandı. İlk iki bin yirmi iki yılına ait ilk çeyreklik aslında bilançoları açıklandı. otuz bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde bakıldığında ellerinde olan Bitcoin sayısı yüz yirmi dokuz bin iki yüz on sekiz adet Bitcoin'e sahipler ve bu aşağı yukarı iki nokta sekiz iki nokta seksen dokuz milyar dolara denk geliyor. Ancak baktığımız zaman buradan zarar etmişler. Ne kadarlık bir zarar? bir nokta sıfır yedi milyar dolar değerinde ellerinde tuttukları Bitcoin'lerden MicroStrategy'nin zararı olduğunu görüyoruz. E, Michael Saylor zarar etse de kar etse de dönem dönem satmak yerine tutmayı tercih eden bir aslında kişi ve MicroStrategy'nin de aslında e, C E O'su bu anlamda kendilerinin zarar ettiğini görmek çok da beklenmedik olmayacaktır. Ancak bunu da haber olarak belirtmiş olalım. Oldukça gündemde yer kaplayan gelişmelerden bir tanesi oldu. CoinShares tarafından haftalık olarak yayınlanan dijital varlık raporuna baktığımızda gördüğünüz üzere burada fonlardan toplamda yüz yirmi milyon dolar değerinde çıkış olduğunu görüyoruz. Ve bu çıkışın en büyük kısmını yüz otuz iki nokta yedi milyon dolar ile Bitcoin oluşturuyor ve Ethereum ise yirmi beş nokta bir milyon dolar ile onu takip ediyor. Diğer varlık grubunda ise, burada other olarak belirtilen diğer varlık grubunda ise büyük bir giriş var. otuz dokuz nokta altı milyon dolar değerinde. Bunun bir kısmını ise F T X token kısmı oluşturuyor diyebiliriz ve baktığımızda multi asset grubuna bir giriş olduğunu görüyoruz. Binance, Solana, Litecoin, Polkadot, e, Cardano gibi aslında varlıklardan da çıkışların, e, devam ettiğini söyleyebiliriz. Burada yatırımcıların biraz daha spesifik ürünlerden ziyade işte multi asset grubuna ilgi göstermesi de aslında riski şu aşamada bölmek istediğinin ufak bir işareti diyebiliriz kurumsal yatırımcılar açısından. Glassnode tarafından yayınlanan günlük borsa akışlarına baktığımızda Bitcoin ve Ethereum tarafında çıkışlar devam ediyor. Özellikle Ethereum'da sekiz yüz yetmiş milyon dolar değerinde bir borsalardan çıkış olduğunu görüyoruz ki bu oldukça önemli ve bence pozitif yorumlanması gereken bir veri. Diğer yandan Tether'de ise çıkış var. elli dört milyon dolara yakın Tether tarafında bir çıkış var. Çok göze çarpan bir veri olmasa da sınırlı negatif olarak yorumlanabilir. Bugün F O M C'nin olmasının etkisiyle yatırımcılar biraz daha agresif adımlar atabilir, ani adımlar atabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Volatil bir gün ve özellikle F O M C'den sonraki açıklamalarda volatil bir akşam bizi bekliyor olabilir. Bu anlamda dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum. Bitcoin'in teknik analizine geldiğimizde aslında verdiğimiz destek ve direnç bölgelerinin arasına artık sıkıştık. otuz yedi bin altı yüz elli dokuz otuz sekiz bin beş yüz seksen yedi dolar seviyelerinin arasında bir sıkışma olduğunu söyleyebiliriz Bitcoin için. Şu an otuz sekiz bin iki yüz yetmiş bir dolar seviyelerindeyiz. En yakın direncimiz otuz sekiz bin beş yüz seksen yedi. Buranın üzerinde bir kalıcılık sağlanması durumunda kademe kademe ya da buranın üzerinde bir harekette otuz dokuz bin yedi yüz on altı, arkasından kırk bin dört yüz elli dört ve kırk bir bin üç yüz altmış dokuz dolar seviyeleri kademe kademe çalışabilecek en yakın direnç seviyelerimiz. Aşağı yönlü hareketlerde otuz yedi bin altı yüz elli dokuz önemli. Arkasından bu kanalımızın alt bandına da denk gelen, şöyle de gösterelim, otuz yedi bin dolar seviyeleri bizim için önemli. Eğer otuz yedi bin doları kaybedecek olur isek o zaman kademe kademe otuz beş bin yedi yüz seksen altı, otuz dört bin üç yüz kırk beş dolar seviyeleri destek olarak çalışabilir diyelim ve Ethereum'a geçelim. Ethereum'un teknik analizine baktığımızda iki bin sekiz yüz dokuz dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. En yakın direncimiz burada gördüğümüz iki bin sekiz yüz yetmiş beş dolar seviyeleri. Buranın üzerine bir harekette altmış günlük demamıza ve Fibonacci'nin yüzde otuz sekiz virgül yirmilik düzeltmesine denk gelen iki bin dokuz yüz yirmi altı iki bin dokuz yüz kırk dört dolar bandı önemli bir direnç. Bu direnci aşar isek o zaman tekrardan üç bin dolar seviyelerinin üzerine üç bin yüz kırk dört dolar seviyelerine kadar bir fiyat hareketi görmemiz mümkün olabilir. Aşağı yönlü hareketlerde ise Burada gördüğümüz iki bin yedi yüz yetmiş dolar, e, bizim için önemli. iki bin yedi yüz yetmişi kaybetmemiz durumunda iki bin altı yüz seksen dört, iki bin altı yüz on dört ve arkasından iki bin beş yüz dolar seviyeleri destek olarak çalışabilecek seviyelerimiz. S X P'nin teknik analizine bakıyoruz. Yani Swipe'ın şu anda bir nokta sıfır iki dolar seviyelerindeyiz. Burada günlük periyotta en yakın direncimiz hem aslında kanalımızın orta bandına denk gelen hem de otuz günlük demamıza denk gelen bir nokta sıfır altı dolar seviyeleri. Burayı yukarı yönlü kırabilirsek bir nokta on bir, arkasından şöyle gösterelim bir nokta on dokuz, sonrasında bir nokta yirmi sekiz ve bir nokta otuz yedi dolar seviyeleri kademe kademe direnç olarak çalışabilecek seviyelerimiz. Aşağı yönlü hareketlerde yedi günlük ortalamamıza denk gelen sıfır nokta doksan dokuz, hatta tam bir dolar seviyeleri bile diyebiliriz. Bizim için önemli bir destek. bir doların altına bir hareket görmemiz durumunda kademe kademe sıfır nokta doksan iki, sıfır nokta seksen dört dolar seviyeleri destek olarak çalışabilecek seviyelerimiz. Baktığımızda majörde bir alçalan kanal içerisindeki fiyat hareketimizi hala da swipe için koruduğumuzu söyleyebiliriz. Ripple'ın teknik analizine geldiğimizde Ripple tarafında alçalan trend içerisinde fiyat hareketimizi sürdürmeye devam ediyoruz. sıfır nokta altmış bir dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. E, Ripple'da da gördüğünüz üzere aslında son birkaç gündür belirli bir aralığa sıkıştığımızı söyleyebiliriz. Burada en yakın direncimiz sıfır nokta altmış iki, hatta altı yüz yirmi iki dolar seviyeleri diyelim. Eğer burayı yukarı yönlü kırabilir isek sıfır nokta altı yüz altmış altı ve arkasından sıfır nokta altı yüz doksan dokuz dolar seviyeleri direnç olarak çalışabilecek seviyeler. Aşağı yönlü hareketlerde bizim için aslında şöyle göstermekte fayda var. sıfır nokta altı yüz bir dolar seviyeleri önemli bir destek. Bu desteği kaybeder isek sıfır nokta elli sekiz ve arkasından sıfır nokta elli dolar seviyelerine kadar gevşemeler meydana gelebilir. Ripple tarafında da parabolik S A R'a baktığımızda satış yönünde verdiği sinyalini günlük periyotta Ripple için hala koruduğunu görüyoruz. Evet, Jasmy'nin teknik analizine bakacağız şimdi. Majörde bir alçalan trend ve Bollinger bandımızın içerisinde fiyat hareketimizi sürdürüyoruz. Şu anda Fibonacci'nin yüzde altmış bir virgül seksenlik düzeltme seviyesinin hemen üzerinde fiyatlanıyoruz. Aynı zamanda Bollinger'ımızın üst bandı da sıfır nokta sıfır on yedi dolar seviyelerine denk geliyor. Bu seviyenin özellikle sıfır nokta sıfır on yedinin yukarı yönlü kırılması ile birlikte kademe kademe aslında şöyle de gösterelim. sıfır nokta sıfır yirmi, sıfır nokta sıfır yirmi iki dolar seviyeleri bizim için önemli ve en son olarak da burada gördüğümüz sıfır nokta sıfır iki yüz yirmi dokuz dolar seviyeleri direnç olarak çalışabilecek seviyelerimiz. Ancak buradan bir satış baskısı görmesi durumunda, e, Bollinger'ın orta bandına denk gelen sıfır nokta sıfır yüz seksen üç dolar, arkasından Bollinger'ın alt bandına denk gelen sıfır nokta sıfır on yedi dolar seviyeleri buradaki önemli, e, destek seviyelerimiz ve eğer Bollinger'ın alt bandına bir kırılım gelecek olursa sıfır nokta sıfır on altı dolar seviyesi destek olarak çalışabilecek seviyelerimizden bir tanesi. Evet, G M T'nin yani STEPN'in aslında bir, e, teknik analizine değineceğim bugün kısaca. dört saatlik periyotta inceliyoruz. Baktığımızda zaten günlük periyotta çok uzun zamandır listelemesi olan bir proje değil ve majörde bir yükselen trendi var. Burada gördüğünüz F I B kanalımız, F I B kanalının içerisinde fiyatlamasını sürdürdüğünü görüyoruz. üç nokta otuz sekiz dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Burada en yakın direncimiz üç nokta kırk beş dolar seviyesi. Eğer burayı yukarı yönlü kırabilir isek F I B kanalımızın yüzde yirmi üç virgül altmışlık kısmına denk gelen üç nokta altmış üç dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi görebiliriz. Aşağı yönlü hareketlerde aslında şöyle gösterelim. üç nokta otuz dolar, arkasından F I B'imizin alt başlangıç noktasına aslında denk gelen üç nokta yirmi üç dolar seviyeleri önemli destek. üç nokta yirmi üçü de aşağı yönlü kırar ise üç nokta on bir dolar seviyesi destek olarak takip edilebilir. Ancak dört saatlik periyotta baktığımızda M A C D zayıf da olsa alım yönünde bir sinyal vermiş durumda. Bu anlamda üç nokta kırk beşin yukarı yönlü kırılımını takip etmenin önemli olabileceğini düşünüyorum. Ee, bu şekilde de aslında teknik analizlerimizi de sonlandırmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer halen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.